Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the van.
Uh. Hmm, video başladı mı? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de video başladı. Öncelikle bu videoya kaç like gelirse çok sevinirim. Ee, hemen videoya geçelim. Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle C S G O oynayacağız. Ee, o, G, neyse. Ee, ilk bir basit eğlence oyunu. Bakın basit eğlence oyunu. Yok. Basit eğlenceye gireceğim arkadaşlar. Dust ikiye gireceğim. Ve başladı. Kasa satın aldım. Eldiven. Neyse. Ve Evet, e, çok az kaldı arkadaşlar. Devam, devam. Terörist olacağım zaten. Çünkü benim teröristlerle alakam çok var arkadaşlar. İnşallah bu sefer teröristler alır. Abi neden? X P kaybedeceğim şimdi ya. Of. Neyse. E basın. Yürü git. Bakalım ne bok var. Aa, bok çıktı. Bunlar mal olan bizim adam. Size silahlarımı göstereceğim. Ama ben bir videoyu durdurayım çünkü bu iki saat geçmez. Bekleyin. Ve video duruyor. Duruyor. Sadece duracak. Ve kazandılar videoyu. Oo, oo, oo. Terörist olacağım. Terörist, terörist, terörist. Görüyor musunuz silahımı? Bu ölü yılan. Abi nasıl? Aleykümselam. Size de bol şanslar. Ne diyorsun kardeşler ya? Oho, A K. Öde öde. Ova va va ova va va osas. Ova va va ova va va osas.
Bu arada küfür yazıyorlar alta, yani küfür ediyorlar. Siz onları takmayın arkadaşlar. Çünkü benim hiçbir suçum yok. Anlatabiliyor muyum? Evet. İnşallah alırız. Vay şerefsizler. Lan! Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha böyle sonuna gelmiş bulunuyoruz. Neden bu kadar kısa diye soracak olursanız canım istemedi arkadaşlar. Öylesine bir göstereyim, artık çekeyim mi dedim. Bunu like'larınızla ve yorumlarla belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yanlış tuşa bastım. Bay bay.